Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, meal derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde Mülk suresinin mealini okumaya çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, Mülk suresi Mekke'de nazil olmuştur. 30 ayetten müteşekkildir. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk. Mutlak hükümranlık elinde bulunan Allah yüceler yücesidir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yetendir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. O hanginizin daha güzel iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratandır. Ve huvel azizul gafur. O üstündür, bağışlayandır. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâqa. O yedi göğü birbiri üzerine yaratandır. Mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Rahman'ın yaratmasında bir aykırılık, bir uygunsuzluk göremezsin. Ferci'il besara hel terâ min futur. Gözünü döndür de bak, bir bozukluk, bir kusur görüyor musun? Sümme erci'il besara kerrateyni yengalib ileykel basaru hâsi'en ve huve hasir. Sonra gözünü tekrar tekrar döndür ve bak. Göz aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. Andolsun ki en yakın göğü kandillerle donattık. Ve cealnâhâ rucûmen lişşeyâtîn ve onları şeytanlar için taşlamalar yaptık. Ve a'tednâ lehum azâbes sa'îr ve onlar için alevli bir ateş hazırladık. Ve lillezîne keferû bi rabbihim azâbu cehennem. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. Ve bi'sel masir. Orası ne kötü gidilecek yerdir. İzâ ulqû fîhâ semi'û lehâ şehîgan ve hiye tefûr. Oraya atıldıkları zaman, yani o inkarcılar, kafirler cehenneme atıldıkları zaman semi'u leha şehigan ve hiye tefur. Onun kaynarken çıkarmış olduğu uğultuyu, sesi işitirler.
Tekâdü temeyyezu minel gayz. Az kalsın öfkeden çatlayacak. Kullema ulgiye fîhâ fevcun se'elehum hazenetuhâ elem ye'tikum nezîr. Her ne zaman oraya bir topluluk atılırsa, o cehenneme bir topluluk atıldığı vakit onun bekçileri, yani cehennem bekçileri, zebaniler size korkutucu bir peygamber gelmemiş miydi diye sorarlar. Galu, o inkarcılar derler ki, bela, evet geldi. Kad câena nezîrun, bize bir uyarıcı, bir korkutucu geldi. Fekezzebna, biz de onu yalanladık. Ve kulna, ve dedik ki, ma nezzelallahu min şey, Allah hiçbir şey indirmemiş. Hiçbir şey indirmedi. İn entum illa fi dalalin kebir, siz ancak apaçık bir sapıklık içerisindesiniz dedik peygamberlere. Ve kalu, yine derler ki o inkarcılar, cehenneme atılan inkarcılar, lev kunna nesma'u ev na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Şayet dinleseydik, düşünüp anlasaydık bu cehennem azabına girenler içerisinde olmazdık derler. Fa'terafu bizembihim, böylece onlar, o cehennemlikler günahlarını itiraf ederler. Fesuhkan li ashabis sa'ir. Artık o çılgın ateş halkı Allah'ın rahmetinden uzak olsun. İnnellezîne yakşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Fakat görmediği halde Rablerinden korkanlar var ya, işte onlar için bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Dünyadayken iman edenler, görmedikleri halde gaybe inananlar, Allah'a ve Resulünün getirmiş oldukları hükümlere inanıp teslim olanlar, işte cennette bu şekilde Allah'ın rahmetine, mağfiretine, mükafatına nail olacaktır. Rabbim cümlemizi Rabbimizin mağfiretine, Rabbimizin ecrine nail olanlardan eylesin kıymetli kardeşlerim. Önümüzdeki dersimizde inşallah diğer sayfaları okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim bildiklerimizle amel edebilmeyi, kendi hayatımızda uygulayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun.